Eline sağlık Sabri amca.
Sağ olun.
Ee, bugün seni ziyaret etmeye geldik. Ben seni nerede gördüm? Sosyal medyada Abdül Çoban abim paylaşmış. Orada gördüm ben seni.
Evet.
Hemen Abdül abime yazdım. Dedim dedim ben Sabri abiyi görmeliyim. Hemen geldim.
Çok teşekkür ettim.
Ee, tam ismin nedir? Nerelisin? Lakabın var mı? Burada sana nasıl sesleniyorlar? Onu biraz bahseder misin?
Lakabım, lakabım adım Sabri Şen ama Berber Sabri diye geçer.
Hı hı.
Adım Sabri Şen ama Berber Sabri demeyince kimse bilmez.
Hı hı.
Bu Gusça köyünde doğdum. Gusça köyünde büyüdüm. Bak çocukluğumdan beri buna hevesim vardı. Öğrendim.
Hı hı.
Ha öğrendim de demeyen tam da çalamayan ama neticede bir şeyi de <laughs> konuşturuyoruz ya.
Süper çalıyorsun bence. Benden güzel çalıyorsun sen ama.
<laughs> Böyle.
M- Mesleklerin neler? Hangi mesleği yaptın gençliğinde?
Meslek, demirçilik mesleği var. Bizim buranın meşhur kardeş bıçağı diye bir bıçağı var.
Demircilik. Hı hı.
Onun ustasıyım.
Kuzluca bıçak. Hı hı.
E, onun yüzüne gözümü kaybettim. Sıcak demir gitti gözüme.
Geçmiş olsun.
Bıraktım. E, şeker hastasıyım. Ayağımdan da belli. Bu gözümde biraz kaybetmek üzereyim. İşte hayat devam ediyor.
Devam et.
Mücadele devam ediyor.
Anladım. Bu müziğe nereden merak saldın?
Çocuklukta bir dayımın oğlum yapıyordu bunu. Onu da gördüm.
Hı hı.
Ben öğrenen diye uğraştım. Çok mücadele ettim. İşte kendimi eğlendirecek şekilde bir iki gade çıkardım yani.
İlk kemaneyle mi başladın? Türkü söyleyerek mi başladın yoksa bağlama?
Türkü söylemedim, hiç söyleyemem de.
Heh. Hiç söylemedin gençliğinde.
Hiç söylemedim, söyleyemem zaten.
Hı hı.
Ha, hep full
Zaten onun türküsünü söylesen gelir o.
hı, full kemane üstüne şey yaptın o.
Herkes her şey işte.
Hı hı. Pe- hı.
Mesela şimdi kabardık çaldık ikimiz beraber.
Evet.
Senin vurduğun tezgeneyle benim vurduğum tezgene bir tutmuyor.
Azıcık farklı değil mi?
Tabii çünkü sen biraz eğitimli. Ben kendi kafama göre çaldığım için.
Hı hı.
Sen iki vuruyorsun, ben tek vuruyorum. Veya ben üç vuruyorum, sen iki vuruyorsun.
Ama şimdi biz de sizin de izinizden geliyoruz, öyle öğreniyoruz.
E tabii canım.
E tabii. Keman hı
Ha, siz, siz biraz tabii eğitimli olduğunuz için değişik oluyor.
hı. Hı. Kemaneyi kimden temin ettin? Kendin mi yaptın?
İlk, ilk babam rahmetli bir ahşaptan bir şeyler yaptı, verdi elime.
Kemaneni.
Tel de yok o zaman. Hayvan kuyruğu, at kılı.
Hı hı. Atkılı falan. Hı hı.
Sonra misine çıktı.
Evet.
Misineden sonra debreş teli. Bildiğin motorların, bisikletin debreş teli.
Evet. Bildim.
Ondan sonra da özel tel aldım.
Hı hı.
Daha evvel de bağlamanın bam telinle ince teli ayarladım.
Bam teli, ince tel. Hı hı.
Böyle mücadele devam ediyor.
Peki Kumluca çevresinde başka tanıdığın, kemane çalan, duyduğun, tanıdığın, gördüğün var mı?
Çok var bizim bu Gusça köyü, yani Kumluca'nın köyü ya Gusça köyü.
Hı hı.
Yani ne demekse on beş yirmi arkadaş var bu işle uğraşan ama o da benim gibi kendini eğlendirmek.
Peki birkaç isim sayabilir misin? Hani hatırladıklarından bu çevrede.
Şimdi burada ilk güzel kabak kemana çalan, düğün yapan Azem Alcan var.
Hı hı.
Azem Alcan. Bundan sonra e, Necip Karakaya var.
Karakaya.
Hüseyin Bıçakçı var. İsmail Akın var. Turgut Okur var.
Bayağı varmış ya.
Var, daha çok var ama hatırıma gelme, gelenler bunlar. Daha çok var.
Anladım. Peki mesela şimdi kemaneyle gabardışı aldık az önce.
Hı?
Gabardışı aldık az önce kemaneyle.
Evet, evet.
Usta ol- oldu mu hiç hayatında ya da hiç kemaneyi öğrenme adına?
Yok, bana, bana bu ritmi veren ustam yok, kendi halime.
Hı hı. Peki bir yerden duydun mu hep kendin mi çıkarttın şeyleri?
Kendim çıkarttım ya işte mesela az ve çok uzaktan da olsa kulağımızda bir türkü şeyi var ya.
Hı hı.
Kendim söylemeyen ama iyi kötü çıkarttım.
Anladım anladım. Peki bu kemaneyi nasıl yaptın sen? Hani yeniledin mi mesela, ön tarafında siyah bir şey var mesela. O ne oluyor?
Ya bunu bunu e, tabii özeniyorsun.
Orada raptiyeler var.
Mesela vitrinde görmüşsün keman, oradan bir kopyam var.
Hı hı.
Şeyde böyle uğraştım. Biraz da daha şimdi orada bakkal arkadaşlar satıyor bunu.
Hı hı. Hı hı.
Ee, bir kabak kemanı daha altı yedi bin lira.
Hı hı.
Evet.
Var.
Şimdi o arkadaşlar para kazanmak için yüz liraya da veriyor, iki yüze de veriyor. E, tabii bunun biraz özentisi var, santimi var, işçilik var dediğin gibi.
Evet. Ölçüm var. Ölçüsü var. Hı hı.
Mesela ben bunu otuz iki santim yapıyorum.
Hı hı. Normalde
Bu eşiğiyle bu eşiğin arası otuz iki santim.
normalde otuz buçuk ya da o civarlarda olur.
Ben otuz iki yapıyorum.
Hı hı.
Bak seninki kısa biraz.
Şimdi benim normal kemane diziliş sırası şeyi farklı. Akort sistemi farklı.
Farklı.
Normal. Seninki daha farklı. Sen biraz daha tersten çalıyorsun.
Benimki biraz daha farklı.
Hani solakların çaldığı gibi.
Mesela şimdi e, hem de bu şu bamtel daha başka bir akorda geldiği var.
Hı hı. Hı hı.
Ama ben onu çalamadım. O başka bir sistem.
Mesela senin kemaneyi çalmaya çalıştım az önce. Çok şeyi zor geldi bana.
Tamam işte.
Ters geldi.
Tamam. Zaten lüküs de olsa bir adamın aleti bir adama ters gelir.
Hı hı.
Şimdi bir keser tut, keser adama değişik gelir. Senin kullandığın <laughs> keser tutmaz.
Aynen. Daha farklı.
Farklıdır. Şimdi bağlama da aynıdır.
Hı hı.
Mesela sen şimdi kendine göre özel bağlaman vardır.
Hı hı.
İstediğin yerde şeyi bulursun. Ama başka bir arkadaşın şey ettin, bağlamanın şeyin, perdenin arası geniştir, sıktır.
Hı hı. Peki şeyini nasıl yapıyorsun? E mesela akorda gitti diyelim. Onu nasıl yapıyorsun?
Akordu işte acık şey biliyor insan ne kulaktan onu çözüyorsun yani.
Kulak lazım değil mi? Anladım. İşte kabağının üstünde şeyler var.
Rap diye.
Kendi yok desenler var.
Ha, desenleri kendin yaptı.
Kendin yaptın. Hı hı. Üç telli bu. Mesela bir hafta önce Niyazem
Bu üç tel, bu üç, bu üç telli, şu dört telli. Ama dört telliyi çalamam.
anladım. Peki, sana bir eser daha çalsak ki senin bildiğin.
Çalalım.
Sen çal, ben sana eşlik etmeye çalışayım tekrardan.
Tamam.
Ucuz ama yetişiyor değil mi? İnok'ta.
Bunu dedeye getirdi. Dededen yaptı bunu. Yanımda.
Eline sağlık Sabri amca.
<laughs>
Süper çaldın gene ya. Şimdi kabak kemane öğrenmişsin.
Evet.
Peki hiç öğrenci yetiştirdin mi? Yetiştirdiğin öğrenci oldu mu? Hı hı.
Oğlum, kendimin iki tane oğlan var.
Hı hı.
Bir dünya keman, bir tanesi ellerini almış değil.
Ha.
<laughs>
Arada biz de gelmiyor.
O zaman ileride öğrenirler ya.
He?
Belki. Belki bir gün gibi.
İler, ileride öyle, öyle.
Senin gibi sıkılırlar belki.
O geçti galiba.
Niye ya? Geçmez.
Ağaç, ağaç yaş gelir.
Müziğin yaşı, müziğin yaşı mı var? O da doğru.
Evet, yaş gelir.
İçeride de kemanelerin varmış herhalde. Bazılarının işkembesi yok diyordun.
Var da birinin fare işkembesini yemiş, biri şöyle teli kırılmış, şunu bunu.
dört beş tane mi? Hı hı. Mesela burada bir tane daha senin kemanen var. Kendin yapmışsın.
Hı.
Dört telli. Gene aynı senin akort sisteminde telleri yerleştirmişsin. Burada kullanılan ne kullandın burada mesela?
Bu dana yüreği.
Hı hı. Dana yüreği. Tamam. Mesela şimdi normalde burayı ne yaptın? Burayı ip var.
Süsledik, püsledik, bir şeyler yaptık.
Süsledin. Güzel yapmışım. Bunun kimden esinlendin biraz daha?
Hı?
Bunu kimden esinlendin?
Kafadan.
Kafadan mı?
Kafadan. Ha, kafadan deyince görüyorsun televizyonda adam çalarken oradan dikkat ediyorsun.
Hı. Ha, izle. Hmm. Kaşıkların da var.
Var. O da, o da kendi işim.
Onlar da sen yaptın. Hmm. Sende bayağı marifet var ya.
Ahşap, ahşap üzerine biraz gelişimim vardı da bırak.
Valla biraz da buysa biraz da buysa tamını düşünemiyorum ben.
Hı?
Yani yeteneğin çok fazla senin. Sabri amca başka bir bildiğin türkü var mı? Bir de türkü çalalım senden.
Bir de Türkiye mi çalın?
Tamam.
Eline sağlık Sabri amca. Bir de ben sana bir türkü çalıveren mi?
Gel bakalım.
Çal, şey çalıp söyleyeyim hatta. İki dakika şuradan akor ineceğim.
Bildiğim parçası eşlik ederim.
Ördeğime gazlıyorlar, hiç duydun mu?
Ya o parça benim çok hoşuma gidiyor aslında da.
<laughs> Anladım.
<laughs> Gözünü seveyim, parçaya bak ya.
Ördeğime gaz diyorlar, şu feleğe yaz diyorlar. Ördeğime gaz diyorlar, şu feleğe yaz diyorlar. Kime derdimi söylesem agız, bu dert sana az diyorlar. Gurbet gurbet geziyorlar. Kime derdimi söylesem agız, bu dert sana az diyorlar. Gurbet gurbet geziyorlar.
Şu dağların başındayım, yüzünün kaşındayım. Şu dağların başındayım, yüzünün kaşındayım. Bana idamlık diyorlar kız, daha on dört yaşındayım. Ölesiye peşindeyim. Bana idamlık diyorlar kız, daha on dört yaşındayım. Ölesiye peşindeyim. Bülbül yuvan yıkıldı mı? Yavruların döküldü mü? Bülbül yuvan yıkıldı mı? Yavruların döküldü mü? Doğru söyle sevdiceğim ağız, yar dillerin tutuldu mu? Kız dillerin tutuldu mu? Doğru söyle sevdiceğim ağız, yar dillerin tutuldu mu? Kız dillerin tutuldu mu?
Teşekkür ederim Sabri amca.
Allah dillerine sağlık, daha daha şeyler versin.
Sağ ol, sağ ol. Teşekkür ederim. Allah da sana uzun ömürler versin.
Bizimki bu kadar. Sizin önünüz açık.
Ama biz de sizden geldik abi. <laughs> Öyle değil mi?
<laughs> Ya siz e, okuduğunuz için bazı notanız var, şunuz var. Bizdeki kara düzen ya.
Olsun.
Kara düzen.
Aslında sizinkinde, sizinkinde ama.
Ha, ha bak. Bak nasıl oldu? İkimizin şey etti, biri bizim hatasını birimiz şey ettiği için bir şeye benzedi yani.
Hı hı. Aynen öyle oldu.
Bu böyle zaten. Şimdi Kora'da bile öyledir. Şimdi Kora'da yirmi tane kişi bağlama çalar. O biri hiç mızrabı vurmasa bile o da giriyor oraya.
Sabri amcacığım, benim bir Omar dayım var. Tamam mı? Yusuf'um, Omar dayımda bir gatırı var.
Hı hı.
Sizden rica ediyorum. Beraber bir Omar dayımın gatırı çalabilir misiniz benim için?
Çalalım.
Vallahi benim bildiğim bir parça değil ama arkadaşlar eşlik edeyim.
Tabii sen Yusuf'a eşlik edersin.
Tamam.
Yusuf'um sen çalıver. Sabri amcacığım sen eşlik etsin.
Tamam. Çalalım dinleyelim.
Buyurun bakalım, söz, müzik sizde. Sabri amcacığım, yüreğine sağlık.
Oldu, oldu mu?
Oğlu tabii ki oldu. Yusuf'um senin de yüreğine sağlık.
İşte bak ben bu, par bu parçayı ben senin sayende
Kemanenize sağlık.
Hı hı.
çaldım şimdi.
Hem ne,
Gerçek bak.
Fayda, faydam olduysa ne mutlu.
aynen, ne güzel bizlere değil mi Sabri amca?
Vallahi, vallahi güzel bir parça.
Tabii.
Güzel parça.
Süt içtim diyordun ya. Bu mu? O tarz mı? Hatırladın mı?
Sen beni test ettin o zaman. Sen biliyor musun ya?
He?
Sen...
Ya ben ne diyorum bak. Ben bildiğim parçayı mesela ben evveli kabağı peşin attım ben.
Hı? Sabri amca, bizi bugün misafir ettiğin için çok teşekkür ederiz. O değerli bilgilerin için.
Rica ederim. Her zaman beklerim.
Ben seni tekrardan elinden öpeyim.
Bu yaştan sonra ben asla geliştireyim yani. <laughs>
Çok teşekkür ederiz.
İyi hadi bakalım.